Her soru yeni bir başlangıçtır. Bir başlangıç değildir. Yeni bir başlangıçtır. Genel terimi AN eşittir 7n artı 3. İlk 3 terim toplamı. 1 ver, 2 ver, 3 ver, topla. Peki diyor ki 1'den nereye kadar 17. Sonlu dizi bu. 13 eksi 3n en küçük terimi kaçtır diyor. Eksi olduğuna göre en büyükleri vereceğim. Doğru mu? Tamam. 9 ile 7'nin tek olduğunu gördün mü? 8 ile 6'nın çift olduğunu gördün mü? Yaz yerine bitsin. Geldim buraya. Ha. O zaman A1'i vermişsin, A38'i mi istiyorsun? 1 verdim, geldi. 2 verdim, 3 verdim. 38'e kadar giderim. Sonra taraf tarafa oranlayabilirim de. Olur mu? Olur. Peki ilk 3 terim toplamını istiyor. Dikkat et burada. Birinci terim 4, ikinci terim 7 değil. İkinci terim 11. Üçüncü terim kaç? 21. Buna dikkat et. Alabileceğin küçük değer R'sini buldun mu? Bulduysan K'sını da bulursun. Tam sayıysa. Değilse bir yanı sağ solu ona göre dikkat et. Peki D'si 4'müş. Yani ortak fark 4'müş. Ortak farktan bahsediyorsa nedir? Aritmetik midir? Evet. Ondan sonracığıma AX eşittir ne? Bu genel terim mi? Evet. A2, A1'i yaz. Aradaki fark kaçmış? 4'müş. Oradan herhangi birini bulabilirsin. 67'yi eşitleyeceksin. AN aritmetik diziymiş. A18 ile A11'i vermiş. D'yi istiyor. O zaman A18 eşittir A11 artı 18 eksi 11 7D. Olur mu? Olur. Aynı aritmetikmiş. A41'i vermiş. 28 46. Bunu 2'ye bölersem kaçı bulurum hakikaten? 66 74. Değil mi? Bölü 2. 37. 37'yi bulursam herhalde biraz daha. 37 ile 41 arasında kaç fark var? 4 fark var. Bunlarda da dikkat et. Peki. Yaşar aritmetik dizi. Tamam. Birinci yol aritmetik dizinin birinci terimi A. İkinci terimi A artı D filan öyle yazabilirsin. Ya da ortancayı istiyorsa 154 bölü 7. Olur mu? Olur. Peki. Banka borcunun ilk taksidi yani A1. Sonraki her ay için bir önceki aydan ne kadar fazla? 10 TL fazla. Fazlaysa D10'muş. Tamam. Ne istiyor? İlk 10 taksit toplamı. S10'u istiyor. Peki. Aritmetik diziymiş. Sn verilmiş. A10 nedir diyor. Nasıl bulurum? N yerine bir 10 versem bir de 9 versem. 10 verirsem ilk 10 terim toplamını, 9 verirsem ilk 9 terim toplamını, ikisini çıkarırsam A10'u bulurum. Bu mantıkla A1'e de gidebilirsin. A1'i bulursun, D'yi bulursun. Oradan yazarsın. Olur mu? Olur. 13. soru. A1 diyor. Kabak gibi gözüküyor burada. Ben buradayım diye bağırıyor. Peki ondan sonra olur mu canım bu değil. Bak şurada bir de artı 1 var ya. Şu artı 1'i unutma. Çarpı 3 var. 2 kere 3 kere 6 kere. R'si n'in direkt altındakiydi. N'in altında ne var? 3 var. Yaz yerine gelsin. Peki. Günlük harcamanız bir öncekinin 3 bölü 2 katı. Katı deyince geometrik. Fazlası deyince aritmetik. Tamam.
İlki 64'müş. Dördüncü gününü istiyor. Yani A4 eşittir A1 çarpı R küp müydü? Öyleydi. Peki. O zaman AN geometrik dizi A3'ü vermiş, R'yi vermiş, A11'i. A11'i A3 cinsinden yazabiliyor musun? A3 çarpı R üzeri 11'den 3'e ne var? 8 mi var? Hayırlı olsun. 5 ile 160 arasında bu sayılar ile birlikte terimleri artan geometrik dizi oluşturacak şekilde 4 terim yerleştiriliyor. Oluşturulan dizinin 3. terimi kaçtır? Şu A1 mi? He. Kaç terim yerleştiriliyormuş? 4. 2 de burada var. 6. O zaman şu A6. Tamam. Hayırlı olsun. Aynı geometrik diziymiş. O zaman şunların toplamı, şunların toplamına eşit mi olacak? Bitti. Tamam. Yeniden başlayacağız.